Sayın Vakıflar Genel Müdürüm, saygıdeğer idareciler, sayın yönetim kurulu üyelerim, değerli konuklarımız ve sayın basın mensupları, Vakıf ve Sandıklar Zirvemize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ee, biliyorsunuz e, yakın bir zamanda bireysel emeklilik sistemiyle ilgili bir takım değişiklikler yapıldı. Ee, ve bu değişiklikler e, bireyden topluma herkesi ilgilendiriyor. Ama özellikle vakıf ve sandıklarımızı yakından ilgilendiren bir takım sonuçları var. Ve bir takım menfaatler getiren sonuçlar bunlar vakıf ve sandıklara ve üyelerine. Bizim amacımız bugün e, bu konuda sizleri bilgilendirmek, sizlerin ilk ağızdan e, haberdar edilmesini sağlamak ve böylece önümüzdeki dönemde vakıf ve sandıklarımızla ilgili stratejilerinizi belirlerken bunları da göz önünde bulundurmanızı sağlamak. En e, önemli şeyimiz bu, amacımız bu. E, biliyorsunuz biz vakıf ve sandıklarla bir aileyiz, bir bütünüz. Ve bu yüzden de e, burada bütün üst düzey yöneticilerimizle birlikte şirketimizin başkanı dahil olmak üzere e, sizlerle beraber beraberiz bugün. Şirketimizin genetik kodlarında Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden aldığı misyon, büyük bir fikir, muazzam bir kültür hazinesi ve yüzlerce yıllık vakıf geleneği bulunmaktadır. Bu geleneğin takipçisi, kurumsal ve bireysel bankacılık alanında öncü olan Vakıfbank'ın da doğrudan iştiraki olarak ve onun iş ortağı olarak bizler gücümüze güç katmaktayız. Vakıf emeklilik olarak bizler bireysel emeklilik, hayat, kaza ve işsizlik sigortaları alanında faaliyet gösteriyoruz. Türkiye'nin emeklilik ruhsatı alan ilk şirketlerinden bir tanesiyiz. Genç, dinamik ve uzman yaklaşık yedi yüz çalışanıyla sigortalılarına ve katılımcılarına hizmet etmekte e, sadece çalışanlarla birlikte değil, aynı zamanda yurt, yurt sathına yayılmış acente ağı ve Kuveyt Türk ve Tekstil Bank şubeleriyle de hizmet vermeye devam ediyoruz. Bizler Vakıf Emeklilik ailesi olarak iş ortaklarımızın, müşterilerimizin ve çalışanlarımızın gelecek hayalleri için çalışıyoruz. Kuruluşumuzun yirmi, yirmi beşinci yılı olan iki bin on altıda sektöründe liderliğini pekiştirmiş, yenilikçi, rekabetçi, paylaşımcı ve müşteri ve çalışan memnuniyetini her şeyin önüne koyan bir şirket olma yolunda hızla ilerliyoruz.
İçeriğinde vakıf kuran ecdadımızdan gelen zenginliği ve birikimi bulunduran sağlam kökleri sayesinde bugün sektörün önde gelen ismi olmuş Vakıf Emeklilik kanalıyla sizlerle buluşmaktan şahsi olarak büyük bir memnuniyet duymaktayım.
Bu paylaşım platformuna katılan siz değerli misafirlerin temsil ettikleri kurumların büyük bölümünün Vakıf Emeklilik ve Vakıflar Genel Müdürlüğü ile önemli bir ortaklığı bulunuyor. Bu ortaklığı ya da adaşlığı oluşturan vakıf sözcüğü tabii ki bizim bir araya gelmemizi sağlayan en önemli hususlardan birisidir. Vakıflar Genel Müdürlüğü Osmanlı bakiyesi kırk iki bin tane vakfın sorumluluğunu üstlenmiş ve onları idare eden bir kurumdur. İşte bu vakıfların bizlere bırakmış olduğu sermaye, gelir ve varlıklardan elde ettiğimiz gelirlerle biz birçok vakıf anlamında birçok hayır işini, birçok vakfedenin kendi vakfiyesinde belirtmiş olduğu işleri, faaliyetleri yerine getirmeye çalışmaktayız. Tabii bunu yaparken mutlaka bir gelir ayağının olması lazım. İşte bu gelir ayağı veya vakıfların Osmanlı'dan bizlere gerçekten önemli derecede gayrimenkul intikalini, vakfedilen gayrimenkul intikalini sizlerle ifade etmek istiyorum. Bugün Türkiye'nin Milli Emlak'tan sonra en büyük gayrimenkul stoğuna sahip olan bir kurumudur Vakıflar Genel Müdürlüğü. Tabii bu bünyesinde barındırdığı vakıfların mülkiyetinde olan vakıflardır, gayrimenkullerdir. Türkiye'de bünyesinde bu kadar çok sayıda kişiyi barındıran başka oluşum yok. Ya vakıf olarak ya da sandık olarak bir araya gelmeleri gerekiyor. O nedenle de bizler sizleri, vakıfları ve sandıkları buraya çağırdık. Bilgilendirme amaçlı olarak çağırdık. Gerçekten bünyesinde birden fazla kişiyi barındıran ve amacı da bünyesindeki katı bireylere, yani aynı çıkar etrafında toplanmış bu bireylere menfaat sağlamaya yönelik olmak üzere Türkiye'de kurulu başka yapılaşma yok. Dernek mahiyetinde olanlar var fakat en güçlüleri bu anlamda baktığımız zaman ya vakıf ya da sandık olarak karşımıza çıkıyor. Her türlü gayretimiz sizleri bilgilendirmeye, bu faaliyetlerinizi desteklemeye yönelik olacaktır. Vakıf senetlerinizde yazan amaçlarınızı yeni mevzuatların yarattığı fırsatları da kullanarak yerine getirmeniz konusundaki gayretiniz aynı şekilde bizim de gayretimiz olacaktır. Temelinde bulunan köklü medeniyetin bir ürünü olan ve içeriğinde ecdadımızdan kalan vakıfların iktisadi zenginliğini bulunan Vakıf Emeklilik tarafından düzenlenen bu paylaşım platformundan tüm katılımcıları memnun edecek sonuçlar alınacağı kanaatiyle burada bizlerle buluşan siz değerli misafirlerimize, değerli katılımcılara tekrar saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.